Herkese merhaba arkadaşlar. Güvercin AŞKTIR kanalından. Bugün kuşlarımızı şöyle götüreceğim. Daha cik diyorlar arkadaşlar. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Şöyle bakın. Seslerini duyuyorsunuzdur. Cik cik diyorlar. Bunları ben şimdi salmaya götüreceğim. Ee, alışsınlar kafesi salmaya diye. Yarın öbür gün e, yarışa verdiğimiz zaman sıkıntı yaşamayalım. Daha nereden salacağım bilmiyorum. Hani şimdi bunu e, kap- salmaya alışsınlar. Hani desin ki beni sal, hani salmaya girdiği zaman salma, hani salınmaya gidiyoruz desin hayvanlar. Alışsınlar diye götüreceğim. Ee, nereden salacağım? Şu ileriden dağcık diyorlar çünkü fazla ileri gitmeyeceğim. Şu tarlanın bir ucundan falan salmayı düşünüyorum. Veya daha ileri gidip şurada ileri nasıl diyeyim size? Şu siteleri geçip askerin oradan salma, salsam mı diyorum. Hani daha tam karar veremedim ama zaten videoyu şey yapacağım arkadaşlar. Ee, orada da salarken de başlatacağım. Şimdi bakalım ee, gelecekler mi gelmeyecekler. Buradan salsam gelirler. Ama benim amacım kuşların e, salmaya alışması yani. Yarın öbür gün yarışa göndereceğimiz zaman kuşlarımız desinler ki abi biz gidiyoruz salınmaya. Hani e, stres yapmasınlar. Hani bunalmasınlar. Hani şimdiden alıştıralım ki yarın öbür gün sıkıntı yaşamayalım. Şimdi ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Ee, tekrardan başlatacağım. Nereden salacağım bilmiyorum. Bunu yolda karar veririm. Nereden salacağımı. Şimdi biraz da çekiniyorum açıkçası. Şimdi gideceğim oradan kuş salacağım. İnsanlar var, bir şey var. Bakalım ne olacak. Yani ya o şekilde ee, diyorum. Yani şimdi videoyu durduruyorum. Bir daha başlatacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik. Geldik, bayağı bir mesafe geldim ben. Yani iki tane semt değiştirdim daha doğrusu. Şimdi buradan karşıdan karşıya geçersek kuşlarımızı salacağız. Şöyle bir hızlı hızlı geçelim. Buradan salarım. Şöyle bir salalım bakalım. Şuradan şöyle gidecekler mi? Neresi açık? Şurada, buradan salalım. Şöyle getireyim. Bakalım buradan gidecekler mi? Bakalım, ben de merak ediyorum. Hangisi gidecek, hangisi gitmeyecek, hangisi kaçacak, hangisi kaçmayacak. Zaten <clears throat> bundan sonraki yerimiz Avcı abi gelir, Bayrampaşa'dan salarız. Ondan sonra Topkapı. Topkapı'dan sonra Gebze'ye zaten o zaman cikcikleri geçer. Gebze'den salmaya başlarız. Zaten seneye de yarışlara katılırız diye umuyorum. Şöyle göstereyim. Burası on beş Temmuz, on beş Temmuz Parkı. Şöyle çık. Şşş. Çıkmıyorlar ki, daha ilk kez girdiler. Şşş. Şşş.
Şöyle hepsi uçtu. Bakalım. Ayrılmazlarsa hepsi gider. Bakalım ne yapacaklar. Biri, biri yavaş uçuyor. Şöyle göstereyim. Yani işi kaybetmezlerse inşallah giderler. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Bu kısa videoyu sizlerle paylaşacağım. En son evdeki videoyu da sizlerle yeni video olarak paylaşırım arkadaşlar. Herkesin kümesi bereketli olsun.